Devam ediyoruz. Termometrenin göstergeleri arasındaki fark kaç derecedir? Şimdi 26 ile 24 arasında iki sayı fark var. 1, 2, 3, 4, 5 tane aralık var. 2'yi 5'e bölelim. Yani 0.4. O zaman burası 24.4, burası 28, 24.8, 25.2, 25.6 ve 26. Buraya ayarlayalım. Eksi 10, eksi 12, yani arada iki sayı fark var yine. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 aralık var. Yine 2'yi 5'e bölüyorum. Yine 0.4. O zaman eksi 10.4, eksi 10.8, eksi 11.2, eksi 11.6 ve eksi 12 arasındaki fark. Şimdi buraya bakalım. 25.2'ymiş. Burası 11.2, yani 25.2 eksi 11.2 fark diyor. Üst sayıdan eksi 11.2'yi çıkartıyoruz. Eksiler artı yaptı. Toplayınca 36.4.